Turkcell Süper Kupa finalinde Galatasaray ve Fenerbahçe yarın Atatürk Olimpiyat Stadyumunda karşı karşıya gelmesi bekleniyor. Heyecanlı mücadelenin daha önce saat 20.30'da oynanacağı bilinmekteydi. Fakat kötü hava şartları ve beklenen fırtına sebebiyle dev derbinin değiştirilip saat 18.45'e alındığı açıklandı. Galatasaray Fenerbahçe derbisi saati değişti. TFF'den yapılan açıklamada şöyle denildi: Turkcell Süper Kupa 2025 finali 18.45'e alındı. Galatasaray A.Ş. ile Fenerbahçe A.Ş. arasında 10 Ocak Cumartesi günü, yarın, oynanacak Turkcell Süper Kupa 2025 finalinin başlama saatinin meteorolojik değerlendirmeler ve kulüp yetkilileriyle yapılan görüşmelerin ardından değiştirilmesine karar verilmiştir. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda daha önce 20.30'da başlaması planlanan müsabakanın başlangıç saati, İstanbul Valiliği'nin yağış ve kuvvetli rüzgara yönelik uyarıları da dikkate alınarak saat 18.45'e çekilmiştir. Ayrıca Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün resmi internet sitesinde yer alan hava tahminlerine göre, maç günü hava sıcaklığının 12 derece göstermesi bekleniyor. Yine kuvvetli rüzgar ve yağmur yağışlı olmasının beklendiği bilinmekte. Bunun yanı sıra 10 Ocak günü nem oranı da %92 olacak.